Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Türkiye sınırına yapılan askeri yığına Rusya'dan sert tepki. Değerli izleyenler, Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov, Yunan basınına verdiğim röportajda NATO ve A B D'nin Yunanistan'a yığınak yaptıklarını belirterek Rusya olarak bundan endişe duyduklarını ifade etti. Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov, Yunan basınına verdiği röportajda NATO ve A B D'nin Yunanistan'daki faaliyetlerine tepki göstererek Yunanistan, Türkiye, NATO ve A B D'nin Rusya ile olan ilişkilerine değindi. A B D ve NATO güçlerinin Yunanistan'daki faaliyetlerini eleştiren Peskov, sorun çok basit. Topraklarınıza giderek daha fazla NATO ve A B D askeri yığılıyor. Dede Ağaç üssünden yüzlerce, hatta binlerce parça askeri sevkiyat gerçekleştiriyorsunuz. NATO için yeni üsler açıyorsunuz. Bunun yanında NATO bizi düşman olarak adlandırıyor. NATO, ittifakın temel amacını Rusya'yı çevrelemek olarak şekillendirmiş durumda. Bu bizi rahatsız ediyor. Bunu anlamalısınız dedi. Yunan gazetecinin Türkiye'nin Rusya'dan aldığı S dört yüz hava savunma sistemlerinin Yunanistan'ı endişelendirdiğini söylemesi üzerine Peskov, S dört yüz sistemleri hava savunma sistemleridir. Dede Ağaç üssünden transferi yapılanlarsa savunma silahları değil, sorunuza cevabım budur dedi. Rusya'nın Yunanistan'ı düşman olarak görüp görmediğiyle ilgili soruya ise Peskov, Yunanistan'ın NATO üyesi olması nedeniyle yerine getirmek zorunda olduğu yükümlülükleri var. Bu bizim için NATO ile ilgili bir sorun. Zira NATO sınırlarımıza yaklaşıyor. NATO'nun düşmanca bir biçimde sınırlarımıza, Ukrayna'ya doğru genişlediğini görüyoruz ifadelerini kullandı. Türkiye ve Yunanistan'ın Ege Denizi ve Akdeniz'de yaşadığı gerginliklere değinen Peskov, Ege Denizi'nde ve Akdeniz'de görmek istediğimiz son şey bir çatışmaya yakın olmak. Ağustos iki bin yirmide iki ülkenin gemileri çarpıştığında çok endişelenmiştik ve elbette ki gelecekte bu tür olayların tekrarlanmasını istemeyiz. Biz çözümü desteklemek isteriz. Ayrıca her iki tarafın gerçekleri göz önünde bulundurarak ilerlemesini isteriz. Zira her çözüm çift yönlü bir yol olduğundan bir çözüme ulaşmak için karşılıklı istek gerekli dedi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a değer verdiğini belirten Peskov, kendisi Başkan Putin'in değer verdiği bir insan. Suriye'de çok gergin anlar yaşadık. Birçok alanda çıkarlarımız çatıştı. Ancak iki başkan her defasında bir araya gelmesini, beş, altı, yedi saat boyunca görüşmesini ve bir çözüm bulana kadar basının karşısına çıkmamasını bildi. Her defasında bunu yapmayı başardılar dedi.